Günaydın. Sen Derya teyzene günaydın dedin mi kızım? Konuşmak ister misin? Anlat bana. Dök içini, istersen ağla. Ama böyle susmakla olmaz.
Nihat gitti. Çoktan kaybolmuştur şimdi.
Biz yaşadıkları hayatı çok iyi biliyoruz onların. Değil mi? Bence şu an pek seni düşünecek hali yoktur. Yiğit'e saldıran o. Zeliha annenin ölümüne sebep olanı. O nedenle büyük bir ihtimal başında senden büyük dertleri vardır şu an.
Ben ne yapacağım peki? Öldü mü sağ mı diye düşünerek zaman nasıl geçecek?
Alışacaksın. Öğreneceksin böyle yaşamayı. Sonra da ölüm haberi gelmediği her gün oh bugün de atlatmış diye şükredeceksin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Size bahsettiğim Yiğit kardeşimiz.
Hakkı senden övgüyle bahsetti. Otur Hakkı, ayakta kalma.
Sağ olsun Hakkı Bey teveccüh etmiş.
Oğlum, söyle Hakkı abinle bana bir kahve yapsınlar.
Baş üstüne efendim.
Bir evladım varmış. Ufak.
Evet efendim.
Bu işlerde çoluk çocuk sahibi olmak başa beladır. Adamın biri gelir, evladın üzerinden başını belaya sokar.
Ama senin sayende biz de bir dertten kurtulduk. Polonezköy'deki toplantıda senin uyanıklığın olmasa fotoğraflarımız şimdi polisin elinde olacaktı. Nihat bu işe nasıl karıştı anlamıyorum.
Efendim ben de sizinle bu konuyu konuşayım.
Acele etme. Sabırlı ol. Sırası gelince konuşacağız. Önce kahvelerimizi içelim.
Hayatım boyunca hep senin gibi adamlara imrendim biliyor musun?
Nasıl adamlara? Dürüst, namuslu.
Yok. İdealist, şaşmaz doğruları olan, kafası net. Hem rahmetli peder de senin gibiydi biliyor musun?
E baban adam gibi adammış. Niye onun yolundan gitmedin? Epey kolaya kaçmışsın.
Kolay olan sizin hayatınız. O kadar eminsiniz ki neyin doğru neyin yanlış olduğuna, hiçbir şeyden en ufak bir şüphe, en ufak bir tereddütünüz yok. Mesela senin sisteme olan inancın, ailenin başına gelen bunca şeye rağmen hiç sarsılmamış. Ama o senin gibi değil. O daha çok bana benziyor.
Doktor gelecek birazdan. Sağlık kontrolü için.
Artık sizinim. Yalnız benim de bazı şartlarım var. Emir Bey size bahsetmiştir umarım.
Onları başsavcım geldiğinde konuşuruz. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.